Yemek listesi hazırlarken yemeklerin bir araya getirilişinde bazı noktalara dikkat etmek gerekir. Renk, şekil, tat ve kıvam uyumu başarılı bir yemek listesinin temelini oluşturur. Menüdeki yemeklerin renk seçimi menüyü cazip kılar ve iştahı olumlu yönde etkiler. Hepsi beyaz olan bir yemek yerine biri yeşil, biri kırmızı ve diğeri beyaz yemekler hem göze hem de iştaha hitap eder. Tat uyumunda ise aynı tatta olan yemeklerin bir araya gelmemesine özen gösterilmelidir. Mesela domates soslu makarna yanında yeşil salata daha uygundur. Kıvam uyumunda her yemeğin özelliğine göre belirli bir kıvamı vardır ve liste buna göre planlanmalıdır. Şekil uyumunda ise yemeğin göze güzel görünmesi için şekil önemlidir. İri ve gelişi güzel hazırlanmış köfte yerine küçük ve düzgün yuvarlak köfteler servisin hem göze hoş görünmesini sağlar hem de artıkların oluşmasını engeller.